Bolatkrom tarafından yapılan havalimanında güvenlik cihazı koyma dolabı. Dolabımız üç yüz dört kalitedir. Böyle panjurlu bir bölümü var. Ardından cihazı buraya koymak için ve açmak için tekrar şu aradan kabloları çıkarma yeridir. Tekrar böyle kapatıyoruz. İki tane çekmecesi mevcuttur. İki tane de altta carpma kapaklı olup içinde taban ve rafı bulunan dolaptır. İki sabit, iki frenli tekerleği mevcuttur. Yine burada cihazı havalimanında sağa sola taşımak için e, ittirme kupu mevcuttur. Ve dolabımızın arkadaki kapağı açılıp kapalı kapak mevcuttur. Cihaz kullanıldıktan sonra tekrardan e, panjuru ve arka kapağı kilitlenebilir özelliklere sahiptir. Bu şekilde.